Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Office programlarından biri olan Excel programına başlangıç yapacağız. Excel programı verilerimizi kaydedebilmek için kullandığımız bir elektronik tablolama programıdır. Excel programına verilerimizi girdikten sonra bu veriler üzerinde işlemler yapabiliriz. Bu verileri grafikler üzerinde görebilir. Verileri daha kolay görebilmek, anlamlandırmak için veriler üzerinde biçimlendirme işlemleri yapabiliriz. Filtreleme işlemlerini gerçekleştirebiliriz veya ilerleyen derslerde göreceğimiz üzere formüllerle bu veriler üzerinde işlemler, matematiksel işlemler olabilir, mantıksal işlemler olur. Bunları gerçekleştirebiliriz. Şimdi Excel şeridinde bulunan sekmeleri öncelikle gözden geçirelim. Giriş, ekle, sayfa düzeni, formüller, veri, gözden geçir ve görünüm sekmeleri altında bulunan seçenekleri sizlerle birlikte öğreneceğiz. Gördüğünüz üzere Excel sayfasını açtığınız zaman aşağıda sayfa 1, sayfa 2, sayfa 3 veya bu sayfa sayılarını arttırabiliriz. Sayfalarımız bulunmaktadır. Yani bir belge içinde birden fazla sayfa kullanabiliyoruz. Şu an sayfa 1 seçeneğini açtık. Ekranda sağ tarafa doğru harfler görmekteyiz. A, B, C şeklinde. Aşağı doğru da numaralar görmekteyiz. Bu A, B, C ve D seçenekleri yukarıdan aşağıya doğru bize sütunları temsil etmektedir. Örneğin A sütunu, B sütunu ve C sütunu. Yani Excel'de biz sütunları harflerle isimlendirmekteyiz. Aynı şekilde aşağı doğru satırlarımız bulunmaktadır. 1, 2, 3, 4 diye satırlar bulunmaktadır. Ve biz Excel programında satırları numaralarla adlandırmaktayız. Sütun ve satırların kesiştiği yerlerde de hücrelerimiz bulunmaktadır. Burada dikkat etmemiz gereken şey, her bir hücrenin ismi bulunmaktadır. Biz bunları isimlendirirken ilk olarak sütunun ismini, daha sonra da satırın ismini belirtmekteyiz. Örnek olarak şu an seçtiğim hücrenin ismi C5 hücresi olacaktır. İlk olarak sütunun ismini, daha sonra da satırın ismini söylüyoruz. Seçili olan hücrenin ismini daha hızlı bir şekilde görmek istiyorsanız sol üstte bulunan ad kutusuna bakabilirsiniz. Mesela herhangi bir hücreyi seçiyorum ve o hücrenin ismi burada ad kutusunda karşıma çıkıyor. Peki bir Excel sayfasında tek bir sayfa içinde kaç satır veya kaç sütun kullanabiliriz? Bakın sol üst tarafta bulunan dikdörtgene basılı tuttuğunuz zaman Excel'de bir sayfa içerisinde kullanabileceğiniz satır ve sütun sayılarını görebiliyorsunuz. Bir sayfa içerisinde 1.048.576 satır, 16.384 tane de sütun kullanabiliyoruz.
İlk olarak sütunlarımızı genişletmek ve daraltmak, daha sonra da satır yüksekliklerimizi arttırmak veya daraltma işlemlerine bakalım. Excel'de herhangi bir sütunun genişliğini ayarlamak istiyorsanız yapmanız gereken şey, örnek vermek gerekirse A sütunun genişliğini ayarlamak istiyorsanız A ve B sütunun arasındaki çizgiye gelmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi işaretçimiz iki yana ok şeklini aldı. Şimdi mouse'umuzla bu alanı seçip sağ veya sol tarafa doğru genişletip daraltma işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Karşıma şu an bu sütunun genişliği piksel olarak çıktı. Hemen mesela 120 piksel olarak genişliği arttırıyorum. Bu şekilde arttırabiliriz. Veya aynı şekilde basılı tutup sol tarafa doğru genişliğini istediğimiz kadar daraltabiliriz. Peki birden fazla sütuna bu işlemi gerçekleştirmek istersek ne yaparız? Örneğin F sütununa kadar bütün sütunların genişliğini 150 piksel yapmak istiyor isem, bakın A'dan F'ye kadar bütün sütunları seçmem gerekmektedir. Hemen A harfinin üzerine geliyorum. İşaretçim aşağı doğru ok oldu. Basılı tutuyorum ve F sütununa kadar bütün sütunları seçiyorum. Gördüğünüz üzere A'dan F'ye kadar bütün sütunlar seçili hale geldi. Şimdi herhangi bir sütunun arasına gelip bu sütunu genişletirsem, örneğin yaklaşık olarak 150 piksel yapıyorum. 150 pikselde şu an. Bıraktığım anda gördüğünüz üzere A'dan F'ye kadar olan bütün sütunlar 150 piksel genişliğe ulaştı. Peki sayfadaki bütün sütunlara bu işlemi gerçekleştirmek istiyorsak ne yapacağız? Hemen sol en üstteki dikdörtgene tıkladım ve artık bütün satırlar ve sütunlar seçili hale geldi. Artık herhangi bir işlem yaptığımda bütün satırlar ve sütunlar etkilenecek. Mesela 160 piksel yaptığım zaman bütün sütunlar 160 piksel oldu. Yine bütün sütunları seçili hale getiriyorum ve genişliğimi azaltıyorum. Mesela 100 piksel yeterli bizim için. Aynı şekilde satır yüksekliklerimizi arttırmak veya azaltmak istiyorsak bu sefer buradaki rakamların üzerine geleceğim. Mesela 1'den 20'ye kadar satırları seçili hale getirdim. Şu an bütün satırlar seçili oldu. Herhangi bir satırın arasına gelip aşağı doğru çekersem eğer satır yüksekliğim mesela şu an 66 piksel oldu. Yine sütunları uyguladığımız gibi sayfadaki 1 milyondan fazla satıra bunu uygulamak istiyorsak yine buradaki dikdörtgeni seçip herhangi bir satır yüksekliğini azaltır veya arttırırsam bütün satırlar bu şekilde etkilenecektir.
Sayfamızı ilk açtığımızda hücrelerin kenarlarında bulunan bu gri çizgiler hayali çizgilerdir. Yani şu an bunları kağıda bastığım zaman bu sayfaları bu çizgiler görünmeyecektir. Eğer biz bunlara birer kenarlık eklemek istiyorsak hangi alana eklemek istediğimize öncelikle karar vermemiz gerekiyor. Örnek vermek gerekirse A1 hücresinden E20 hücresine kadar seçili hale getiriyorum. Gördüğünüz üzere A1'den E20 hücresine kadar bütün hücreler seçili oldu. Bunlara bir kenarlık eklemek istiyorsam giriş sekmesinde bulunan kenarlık seçeneğine geliyorum ve buradan tüm kenarlık seçeneğine bastığım zaman yazdığım alanı daha net bir şekilde görebilirim. Aynı şekilde A1 hücresine tıkladım. Herhangi bir şey yazmak istiyorum. Mesela isim başlığını kullanalım. A1 hücresini seçtikten sonra yazı tipi bölümündeki işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Hangi hücreler seçiliyse sadece o hücreler yaptığımız işlemden etkilenecektir. Mesela buradan yazı tipini değiştirebilirim. Herhangi bir yazı tipini buradan seçebilirim. Yazının boyutunu artırabilirim. Yazıyı kalın, italik veya altı çizili yapabilirim. Hemen şuradan satır yüksekliğimizi arttıralım. Veya seçtiğim hücrelerin dolgu renklerini değiştirebilirim. Mesela A1'den E1'e kadar olan bütün hücreleri seçtikten sonra şuradan hemen dolgu renklerinde bir değişiklik yapalım. Mesela sarı renk yaptım. Daha sonra yanındaki seçenekten de yazı renklerini değiştirebiliriz. Mesela hemen lacivert renk yaptık. Peki bir hücreye bir veri girdikten sonra bir sağındaki hücreye geçiş yapmak için Tab tuşuna basmamız yeterli olacaktır. Soy isim. Tekrar Tab'a basıyorum. Şehir. Tekrar Tab'a basıyorum. Yaş. Tekrar Tab'a basıyorum. Maaş. Daha sonra bir alt satıra geçmek istiyorsanız Enter tuşuna basmanız yeterli. Eğer bu şekilde sırayla gittiyseniz Enter tuşu sizi bir alt satırın en baştaki seçeneğine alacaktır. Ama normalde Enter'a basarsanız direkt olarak bir alttaki hücreye sizi götürecektir.
Peki bir hücrede yaptığım herhangi bir biçimlendirmeyi başka bir hücreye uygulamak istiyorsam ne yapmam gerekir? Bu durumda A1 hücresindeki biçimlendirmeyi diğer hücrelere uygulamak istiyorsam A1 hücresini seçili hale getiriyorum. Buradan biçim boyacısını seçiyorum. Daha sonra bu biçimlendirmeyi kopyalamak istediğim diğer hücreleri seçiyorum. Aynı şekilde buradaki yazılar da bundan etkilendi. Şimdi sizler de bu örneği deneyiniz.